Süleyman Bey merhabalar.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz tesisimize.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Şimdi efendim Antalya Vefa Spor Kulübü olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, hizmet kalitesi, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde bizleri izleyen değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtarak başlamak istiyorum. Süleyman Özhan kimdir, ne kadar zamandır sporla ilgileniyorsunuz? Hocam biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki e, öncelikle birkaç gün önce geçmiş olan yirmi dokuz Ekim'imizi, Cumhuriyet Bayramımızı tekrardan kutluyorum. E, daha nice yüzyıllara diyerekten röportajımıza başlamak istiyorum.
İnşallah.
E, Süleyman Özhan, e, antrenörüm, Vefa Spor Kulübü'nün de yetkilisiyim. E, amatör futbol oynamıştık. Tabii ki uzun yıllar oynamıştık. E, daha sonraki hedeflerimiz arasında çocuklarımıza sporu sevdirmek, sporu yaşatmak ve spor içerisinde yaşamalarını sağlamak için antrenörlük mesleğimizi seçtik.
Evet.
Ee, yaklaşık yirmi yıldır da antrenör olarak çalışıyoruz.
Ne güzel. Peki Antalya Vefa Spor Kulübü olarak nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Kulüp hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, bundan önce farklı kulüplerde antrenör olarak çalışmıştım. E, ama iki bin on altı yılında da Antalya Vefa Spor'umuzu kurduk.
Hı hı.
E, on sekiz tane yönetim kurulumuzla birlikte e, kulübümüzü kurduk. E, nasıl bir hizmet veriyoruz? Amacımız çocuklara biraz önce de söylediğim gibi sporu sevdirmek, spor içerisinde yaşamlarını sağlamak.
Evet.
Çünkü bizler küçüklükten beri sporun içinde olaraktan kötü alışkanlıklardan kurtulduk. Ee, Allah'a şükür hiçbir şekilde bir kötü alışkanlığımız yok.
Evet.
Dolayısıyla çocuklarımıza da bunu sevdirmek bizim ilkelerimiz arasında.
Evet.
Ee, yarışmacı gruplarımız var. Ee, o detaylara geçtiğimizde e, bahsedebilirim.
Evet.
E, hatta şöyle söyleyeyim. E, tamamen altyapı kulübüyüz. Tamamen altyapı kulübü olarak görev yapıyoruz.
Kaç yaş arası hocam altyapıda?
Futbol okulumuz beş yaş on üç yaş arası hizmet veriyor.
Hı hı.
beş yaşında başlayan bir çocuğumuzun gelişimlerine göre de ilerleyen süreçlerde tabii ki lisanslarını çıkartıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi sitesi olan yerlerde de lisanslarını görebiliyor çocuklarımız. Ayrıca müsabakalarımız oluyor.
Evet, peki son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize, özellikle de altyapıyı çalıştırdığınız için ebeveynlere buradan bir mesajınız olur mu? Son olarak son sözlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki hemen şöyle bir e, bilgi vereyim. Annelerimiz, babalarımız bazen çocuklarımızın spor yapması ile ilgili e, derslerinin e, zayıf olduğunu, derslerine çok yöneldiklerini söylüyorlar ama biz o şekilde bakmıyoruz antrenör olarak.
Hı hı. Evet.
E, sporcu bir çocuk her zaman için zeki olur, çabuk olur, çabuk düşünebilir.
Evet.
E, çünkü e, hafta içi yapılan antrenman saatlerimiz toplasan e, çocuklarımız için iki saat, üç saat. iki saat, üç saat hiçbir çocuğun derslerini engelleyecek bir şey değil.
Evet.
E, ama bütün velilerimizi, çocuklarımızı sadece futbol için değil ya da kulübümüz için değil, sporun içine soksunlar.
Hı hı. Evet.
Çünkü sporun hiçbir zararı olmuyor.
Evet. Evet.
Çünkü biz öyle yetiştik.
Tam tersi faydası oluyor.
Tabii ki faydası oluyor.
Evet.
İnanılmaz derecede faydası oluyor.
Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi ayırıp buralara kadar geldiğiniz için.
Bizim için bir şeref, şerefti. Çok sağ olun hocam.
Siz de sağ olun.
Hizmetlerinizin de devamını diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkürler.